Küçük bir kasabada, futbol tutkusuyla büyüyen bir çocuk vardı. Adı Emre'ydi. Henüz 8 yaşındayken, topunu kovalayan bir çocuktu. Büyük bir futbolcu olmayı hayal ediyordu. Ancak Emre'nin hayatı, istediği kadar kolay değildi. Ailesi maddi zorluklar içindeydi. Futbol, kasabada zenginlerin işi olarak görülüyordu. Ancak Emre'nin hayalleri vardı. Bay Karahan, Emre'yi izlemeye geldi. Emre kalbinde umut taşıdı. Ama işler iyi gitmedi. Emre, annesi çalışması gerektiğini söylese de futbolu asla bırakmadı. Yeni antrenör Ahmet Hoca, Emre'nin azmini fark etti. Ona ek çalışma ve pes etmeme dersi verdi. Emre, hızla gelişmeye başladı. Futbol artık bir yaşam tarzı haline gelmişti. Yıllar sonra, kasaba futbol takımı bir şampiyonluk maçına çıktı.